Evet sevgili arkadaşlar, ikinci sınıflarla ilgili dersimizin 17. videosundayız ve geometrik şekillerle yapılar oluşturmaya çalışacağız. Acaba geometrik şekillerden ne gibi yapılar <clears throat> oluşturabiliriz? Onları öğrenelim. Şimdi biz biliyoruz ki bir önceki videomuzda, eğer izlemediyseniz onu izleyin. Şöyle bunun ne olduğunu biliyorduk. Bu bir üçgendi değil mi? 3 tane köşesi vardı. Bu neydi? Dikdörtgendi değil mi? Dik dörtgendi. Başka ne vardı? Her tarafı eşit bir şekilde. Bu bizim karemizdi. Sonra neyimiz vardı bizim? Şöyle bir çemberimiz vardı değil mi? Şöyle bir koni kısmına geçmemiştik. Şöyle bir neyimiz vardı? Silindirimiz vardı. Şimdi biz bunları kullanarak geometrik şekiller elde etmeye çalışacağız. Mesela ne gibi? Zarf elde edebiliriz. Zarf. Mesela üçgen var ya elimizde. Şöyle bakın. Üçgenimizi şöyle. Bakın çeşit çeşit üçgenlerimizi şöyle gördüğünüz gibi üçgenleri kullanarak ne elde ettim? Zarf, mektup zarfı elde ettim. Mesela küçük küçük şöyle küçük küçük karelerimiz var. Şöyle olmuyordu ama şöyle bir karemiz var. Bakın 6 tane kareden ne elde ettik? Dik dörtgen. Evet, dik dörtgen elde ettik. Mesela şöyle yapabiliriz. Şöyle nasıl olur? Şöyle şöyle olsa şu bir üçgendir değil mi? Dik üçgendir. Şöyle şöyle olsa ne olur? Bir dikdörtgen elde edilir yine. Mesela şu kareydi değil mi? Bizim karemiz bu şekildeydi. Eşit miktarda şöyle iki tane üçgeni benzetirsek ne olur? Bu da bizim için bir kare oluşturur. Şimdi şöyle yapalım.
Mesela ev yapalım. İşte geometrik şekillerle ev yapalım. Şimdi bizim geometrik şekillerle evimiz nasıl oluyordu? Önce şöyle bir çatıya üçgen yerleştiriyoruz değil mi? Üçgen yerleştiriyoruz. Sonra şöyle dört köşeli bir şöyle bir üçgen yine bu. Şuraya üçgenleri yerleştirelim. Şimdi bizim bildiğimiz geometrik şekilleri kullanacağımız için üst taraf bizim için çatı olsun. Yine şöyle bakın. Şöyle. Şöyle. Şurası. Yine burada bir tane şöyle üçgen koyalım. Yukarısı dikdörtgen olsun. Şöyle geldik. Bakın. Geldik. Şuradan şöyle indirdik. İndirdik. Şöyle bir kare gibi kare koyduk. Tamam. Sonra pencere lazım. Ya da şuraya önce bir silindir gibi baca koyalım. Silindiri buraya koyalım. Evet, silindirimiz de oldu. Aslında bu silindirik baca alt tarafta olduğu için gözükmemesi lazım şu kısmın. Şöyle olması lazım aslında. Yani şöyle bir silindirik kısım var. Arka tarafta olduğu için biz göremiyoruz. Böyle bakıyoruz çünkü. Sonra şuraya bir dikdörtgen yerleştirelim. Kapımız. Değil mi? <clears throat> Şöyle şuraya bir daire, içi doluysa daire, değil mi? İçi doluysa daire yapıyoruz. Şuraya bir tane kare. Şöyle. Kareyi de dörde bölelim. Küçük küçük karelerimiz olsun. Yine aynı burada şöyle bir kare. İçerisi yine eşit miktarda dörde bölünmüş şekilde bir penceremiz olsun. Bakın geometrik şekilleri kullanarak ev yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi geometrik şekilleri kullanmak çok aslında güzel. Şimdi neyimiz eksik bizim burada? Şöyle bir şeyimiz eksik. Duvarımız eksik. Şöyle duvarımız olsun. Şöyle. Şöyle.
Şimdi şu şöyle kapatsın. Bakın. Şöyle olsun. Duvarımız da böyle olsun. Şurada küçük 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 dikdörtgenlerimiz olsun. Sonra büyütsün tabii, değil mi? Dikdörtgenler büyüyor. Merdiven şeklinde. Sonra şurada bir tane kare var. Yani bunun etrafına yine şöyle birer kare oluşturacağız. Dikdörtgen oluşturuyoruz. Evet, şekillerle çizdiğimiz için biraz garip bir durum gösterebilir, baş gösterebilir. O yüzden şöyle bir evimiz var. Evimizin etrafı çitlerle çevrili. Şurada gördüğümüz gibi ağacımız var. <clears throat> Şurada da bizim şöyle çember şeklinde neyimiz olsun? Güneşimiz olsun. Tamam mı? Bu da bizim güneşimiz. Evet. Ne yapmış olduk? Bunları göstermiş olduk. Bakalım hangi şekilleri kullanmışız. Şimdi burada aslında biz şurası üçgen değil mi? Bakın üçgeni burada kullanmışım. Şurası dörtgen. Dikdörtgen yani. Dikdörtgen. Sonra şurada küçük küçük karelerimiz var. Sonra şurada silindiri kullandık. Sonra şurada küçücük bir daire kullandık. İçini doluysa eğer daireydi. Şu da bizim güneşimiz olduğu için çemberdir. Evet, bakın gördüğünüz üzere tüm geometrik şekilleri kullanarak ne gerçekleştirdik? Çeşitlilik gerçekleştirdik. Yani bir ev yaptık, bir ev planladık. Aynı bu şekilde siz de kendiniz geometrik şekilleri kullanarak ne yapabilirsiniz? İstediğiniz çizimler yapabilirsiniz. Evet, dersimiz kısa. Sadece burada geometrik şekillere yapılan kısımları şey yapıyorduk. Şimdi bunlar böyle bu kadar kısa kalsın. Bir sonraki videomuza geçelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.